Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ülke tanıtma serimize başlıyoruz. Size tanıtacağım ilk ülke Yemen olacak. Yemen'in bayrağını incelediğimizde kırmızı bir şerit, beyaz bir şerit ve siyah bir şerit e, görüyoruz. Arkadaşlar, Yemen, Suudi Arabistan ve Umman'ın da komşusudur. Yemen'in başkenti Sana'dır. Nüfusu yirmi sekiz milyon dört yüz doksan sekiz bin altı yüz seksen üç iken ekonomisi yirmi, yirmi bin dokuz yüz kırk sekiz milyar dolardır. Dili Arapçadır. Yüz ölçümü beş yüz yirmi yedi bin dokuz yüz altmış sekiz kilometre karedir. Para birimi Yemen riyalıdır. Telefon kodu dokuz yüz altmış yedi, Cumhurbaşkanı ise Abdurrabbuh'tur. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.